Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gecenin, gecenin bir körü, yani saat dokuzdayım bu arada. Bugün arkadaşlar UEFA maçı yapacağız arkadaşlar bugün. U UEFA maçı yapacağız arkadaşlar bugün Futbol iki bin yirmi dörtte. Bayağı like geldi. Futbol iki bin yirmi bir videosuna bayağı like geldi bu arada arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone ve like atmayı unutmayın ve iki yüz abone olmayı bayağı az kaldı bu arada. Kanalımıza abone olun ve yani şey edebilirsiniz. iki yüz abone yapabilirsiniz bize. Neyse arkadaşlar. Abone olduysanız ve bildirimleri açtıysanız ve like attıysanız videomuza başlayalım. Bu arada bu videoya eğer on beş like gelirse arkadaşlar devamını çekeceğim. Bunun seri halini çekeceğiz arkadaşlar. Bu, bu arada bu, bu videoda sadece UEFA yapmayacağız. Galatasaray mı güçlü yoksa Manchester mi yoksa e, neydi lan? Manchester Real Madrid mi? Daha güçlü. Neyse o zaman hemen geçelim. Evet. Rakibimiz Portekiz. Ronaldo var. Adamlar da koç, koskocaman Ronaldo var. Nasıl yeneceğiz? Mama, mama. Bam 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 bam. Evet, giriyoruz oyuna. Evet, Türkiye biziz. Zaten burada da şey yazıyor yani. Evet arkadaşlar, hemen şey ettik. Maçımız başladı. Arda Güler, Ronaldo bak. Ronaldo yazmışlar. Allah. Ronaldo gole gidiyor. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo çok kötü pas. Allah, Arda Güler ne yaptın ya? Bernard Fernandes helal Arda. Arda olmadı. Hadi olmadı. Hadi. Hadi kardeşler, hadi. Hadi ta Oğlum tabakçı yazmışlar ama aslında Abdülkerim bar tabakçı mı bardakçı mı ne? İrfan Can Kahveci. Hadi Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hadi Hakan Çalhanoğlu. Hadi. Helal. Şut. Kaleci. Evet, kaleciye gitti. Kenan Yıldız ne yapıyorsun orada? Şey, oyuncunun önüne geçsene. Hayır. Hayır ya. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes attı topu Caplina Caplina'ya. Hadi oğlum pas. Pas versene geri zekalı. Rup'ten. Arda. Hadi Arda. İyisin. Arda çok iyi oynuyor arkadaşlar. Allah Kenan. Kenan diye oynuyor.
İkisi de çok iyi. İkisi de bir de on dokuz yaşında. Aynı yirmi yaşında. Hıt çık. Abi Arda ya. Oyun Arda aslında iyi oynuyor ama oyun bozuk. Jor, Jor. Oha Jor çok iyi pas. Şöyle paslar atın Portekiz gibi ya. Portekiz bayağı iyi şu. Oğlum ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Hakan. Hakan Çalhanoğlu burada. O numara her yerde gol. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu burada. O numara her yerde. Şimdi eller havaya. Ha? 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 Lamborghini Caramba. This is in Italia. Çok iyi. Evet, çok iyi bir vuruş ve Hakan Çalhanoğlu'nun golü. Ben bunu kesip arkadaşlar short'a yükleyeceğim. Çok iyi goldü. Hakan Çalhanoğlu kaptı. Helal olsun. Yerik ne yapıyorsun ya? Hakan. Hakan çok iyi. Uy, Arda'ya mükemmel pas. Arda demiştik. Olmadı. Oyun biraz bozuk de. Ondan abi. Bu oyun bu arada galiba internetsiz arkadaşlar. Evde oyunu yükleyebilirsiniz. Oyunun ismi Futbol iki bin yirmi dört. Zaten yazın üstte çıkar. Ah. Play Store'ya yazın abi. Nasıl bir pas o ya? Offside mı? Ya geri zekalı ne ya hakem? Alt tarafı Kenan Yıldız yani. Allah. Penaltı kararı. Oha yani. Yuh. Oğlum yanlışlıkla oldu. Vallahi. Bilerek olmadı. E, geri zekalılar altı tane penaltı kullanıyor. İkisinden de kap, topu kap. Bismillah, Ronaldo gole gidiyor ve biz niye Çakır'ı aldık? Mert alsaydık. Mert! Mert! Ah top olmuşsun örümcek. <coughs> Evet arkadaşlar hastayım. Bak Ronaldo'yu şey atmaya çalıştı. Ya oğlum Bruno Fernandes Bruno Fernandes'e atma ya. O kim? Cenk Tosun muydu? Yok Cenk. Cenk Tosun ne yapsın ki, adamın hiç suçu yok. Arda. Arda. Haydi. Haydi Arda. Gol. Gol. Arda. Dön. Dır. Dır deliyiz biz. Nerede olsa seninleyiz.
Evet, Arda'nın golü. Çok iyi gol. Çok iyi. Mükemmel bir gol. Rakip bile alkışlıyor Ronaldo. Ronaldo bile alkışlıyor arkadaşlar Arda'nın golünü. İlk yarı bitti. Bakalım ikinci yarıda kaç sıfır yeneceğiz. iki sıfır şu anda. Belki sıfır yenemeyiz. Belki adamla üç bizi daha adamla belki gol atar. iki bir falan yeniriz belki. Bilmiyorum, benim tahminime göre üç sıfır yeneriz. Veya dört sıfır veya üç iki bir. Adamlar gol atabilir çünkü. Ya ama biz baya daha çok kaleye gidiyoruz. Gerizekalılar şey yap. Bak, adamlar yavaştan hücum yapmaya başladı galiba. Hücum bil, aslında hücumun IShowSpeed daha offside'ın olduğunu biliyor. Ama futbolcu yuh yani. Aslında futbolcu değil ama YouTube Kick'ten futbolcu. mister Beast falan da orada. Hadi Kenan, Ken, Castle nereye? Yıldız. Cenk Tosun. Ver pasını. Ya gerizekalı. Hadi Kenan. Kenan Yıldız. Mükemmel gol. Arkadaşlar Gürcistan maçındaki gol var ya. Ona bayağı benzedi. Cidden. İyi izleyin. Bak. Burada Cenk Tosun pas verdi. Böyle değil miydi abi gol? Bir de adam pas yapıyor. Helal olsun. Uf. Kral ya. Kral adam. Bir de Arda Çalhanoğlu attı. Hakan Çalhanoğlu attı. Bir de Arda Güler, bir de Kenan Yıldız. Adamın dibi ya Kenan. Arda da yani oynuyor. Tüm o Arda. Abdülkerim bize gol yedirttirdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Neredeydi? Şey maçındaydı. Galler miydi? Karadağ mıydı öyle? İzlanda, İzlanda. Bu arada İzlanda'yı dört iki yendik. Hadi. Ver pasını Kenan'a. Kenan, Kenan oynadı. Kenan olmadı. Mendes. Taça gidiyordu top. Taça gitti top. Allah Şabilloy. Şabilloy koş. Castle. Castle. Castle'dır. Cenk Tosun. Cenk. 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 Gol. Oğlum çok iyiydi. Direkt, oğlum direkt şey ettirdi evet. Leo oğlum çok iyiydi. dört sıfır yapıyorduk. No. No.
Cenk. Cenk. Verdi pasını. Castle. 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 Hadi Castle. Castle gol. Cenk Tosun'un atamadığı golü kendisi atıyor. Castle. Adamın uğur çok düşük olmasına rağmen atıyor. Gol. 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 Bunlar niye eski Türk şeylerini giyiyor lan? Çok iyi. U E F A'da çok iyi gol attı. dört sıfır yeniyoruz. Yuh. Cenk Tosun'un atamadığı golü kaç daha takımın en kö en kötü oyuncusu attı. Castle oldu. Helal olsun Castle'a. <coughs> İyi. Oo abi faul. Nasıl bir hakem ya bu? Odi! Yürü git. Ne top almaya çalışıyorsun lan? Ne çal? Allah olmadı. Mudur. Murdur. Kenan Müldür. <laughs> Mert Müldür. Ah hadi. Cenk Tosun'u Cenk Tosun'u atamadın ya aga be. Castle. Bernardo Silva. Cenk. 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 Atacaktın orada şutu ya Cenk Tosun. Kaleciyi kaybı. Kaleciyi kayarsak penaltı olur be. Maç bitti. Evet arkadaşlar. Maçımızın sonu dört sıfırdı. Çok iyi yendik. İlk öncelikle Hakan Çalhanoğlu attı. Sonra Arda Güler. Sonra Kenan Yıldız. Sonra Kenan Yıldız. Ay, Ki, Ki, Castle attı. Ki, K, K Yıldız. K Yıldız. Kenan Yıldız olmasın lan o. Yıl, K Yıldız. Ben ama şey şey Kenan Yıl şu yıldız olan var ya, onu şey sanıyorum arkadaşlar. Neyse videomuz on dakika olmuş. Uh, neyse arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Cidden ben çok eğlendim. dört sıfır yendik. Bu şeyde U E F A maçında. İzlamlıyım. Neyse arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Kanalıma, kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Ve görüşürüz.